A B C D kare A F F B'ye eşit bakınız. Şu üçgenimizin alanı üç olarak verilmiş. Şu üçgenimizin alanı da on dokuz olarak verilmiş. Ve bizden C D yani karenin bir kenarı soruluyor sevgili gençler. Peki sevgili arkadaşlar, şu köşegenimizi bir çizelim daha rahat görmek için. Gördüğünüz gibi ne yapmış olduk? İki eşit alana bölmüş olduk. Şurası da yine iki eşit alana bölündüğü için F B C üçgeni aslında nedir? Bu karenin alanının dörtte biridir. Gelin şuraya A diyelim. O zaman A artı üç bu karenin alanının dörtte biridir arkadaşlar. Peki dikkatlice E B C üçgenine baktığımız zaman da A artı on dokuz da bu üçgenin alanının yarısıdır arkadaşlar. O zaman A artı üçü iki ile çarptığımız zaman A artı on dokuza eşit olacaktır. iki A artı altı eşittir A artı on dokuz. Buradan A'yı on üç olarak buluruz. A'yı on üç olarak bulunca ne yapmış oluruz? Bu karenin alanının dörtte birini on altı olarak bulduk. on altı çarpı dört karemizin alanı altmış dörttür. Bu da sevgili arkadaşlar C D'ye x dersek x kareye eşit olur. Demek ki x eşittir sekiz çıkacaktır. Cevabımız D'dir.